Aferin oğlum. Aferin oğlum. Oo, maşallah. Rüzgar var. Aferin oğlum. Yine orada tuttu bir tane. Aferin. Hay maşallah. Bakın metreli oynuyor. Bakın hala çıkıyor. Bak bak maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Üç tane taban takla vurdu arkadaşlar. Maşallah. Aferin oğlum sana. Aferin. Hay maşallah. Gel oğlum gel burada. Aferin sana. Şunu şu taban taklalı çıkmasına bayılıyorum. Bak kanat yok ya. Bak çıkamadı bu sefer. Hala asılıyor bak maşallah. Rüzgar da var. Evet kuşumuz burada. Yine tabanı vurdu. Uzadı, güzel uzuyor şu an. Ay maşallah. Aferin oğlum sana. Gördün mü? Buradan beş altı metre çök. Yap bir tane buradan. Yap, sevindir bizi hadi bakayım. Vur taban taklayı. Aferin. Aferin oğlum. Maşallah. Bitirmesi bile karizma kuşu ya. Tim olursa ee, kararlıyımdır. Hazırlarım, yaparım kuşu bu şekilde. Aferin oğlum. Yoruldun mu bakalım. Aferin. Fazla. Hızlı geldi. Açamadım videoyu. Geç açtım. Ama hala dönüyor maşallah. Aferin oğlum sana maşallah. Subhanallah. Acıtıyor artık. Çok vurdu kanadına çünkü. Tüyde çok sesli bir kuş. Oo, acıtıyor. Aferin oğlum. Maşallah. Tabanı vurdu yine ama rüzgar atıyor kuşu. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Maşallah. Subhanallah. Ay. Akıllı kuş. Aşağıda çok gezdiği zaman, aşağı dibe indiği zaman kuş nefesi tükeniyor. Kendini ayarlayıp yukarı vermesi lazım tekrar. O huyu güzel. Bu kuşun maşallahı var. İndireceğim dedim, indiriyor. Acıtıyor bakın nasıl acıtıyor. Yaratı acıtıyor. Tabiye gire gire inceyi tam bitirmediği için bakın orada taban taban taklayı vurdu. İki tane vurdu. Maşallah. Aferin oğlum, bir tane daha güzel tuttu. Aferin.
Aferin oğlum. Aferin. Aferin oğlum. Gel oğlum. İndireceğim dedi de iyi indiriyor. Tam yanıma geldi. Maşallah subhanallah. E maşallah diye.